Çok önemli. Yaşanmış bir olay. İyi gören, iyi düşünür ve başarır.
(Pigmalyon Etkisi) Bir çocuk lisede okurken başarısızdır fakat annesine SAT sınavına gireceğini söz vermiştir. Öğrenci sınava girer ama hiçbir beklentisi yoktur çünkü zaten lisede dersleri zayıftır. Fakat ilginç bir şekilde sınavdan 1480 puan alır 1600 üzerinden. Annesi oğluna 'kopya çektin mi' diye sorar. Çocuk, 'yemin ederim ki çekmedim çünkü çekemedim' der. Bu bir dönüm noktasıdır. Öğrenci kendisinin zeki olduğuna karar verir ve artık derslere girmeye ve çalışmaya başlar. Ayrıca eski arkadaşlarıyla da takılmayı keser. Üniversiteye gider ve mezun olur. Çok başarılı bir girişimci olur. Çocuk aslında her zaman zekiydi ama kilidini açabilmesi için ihtiyacı olan şey belki bir sınav neticesiydi, yani onu motive etmekti, onu yapabileceğine inandırmaktı, bunun farkına varmasını sağlamaktı. Ama asıl hikaye bu değil. Bu çocuk sınavdan 12 sene sonra bir posta alır. Mektupta o sene SAT sınavına girmiş ve yanlış SAT skoru gönderilmiş 13 kişiden biri olduğu öğrenir. Sınavdan asıl aldığı puan 1600 üzerinden 740'tır. Mesele şu, öğretmenleri, arkadaşları ve hatta kendisi sınavdan 1480 aldığı için farklı düşünmeye başladı ve ona göre davrandı. Neticede hayatı değişti. Öğrencilerimize hayatlarını değiştirecek fırsatlar verelim.